Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mercedes'in bomba niteliğindeki EQ serisinin yeni üyesi EQT konsepti inceleyeceğiz. EQ platformu haricinde içten yanmalı motora da sahip olacak olan EQT, kanalımda inceleme videosu bulunan yeni Renault Kangoo ve Kangoo E-Tech elektronik ile aynı altyapıya sahip olacak. Konsept EQT piyasaya sürülecek olan modelle çok benzer olacağı ve aracın yüksek güvenlik, bağlanırlık ve konfor anlamında iddialı olacağı söyleniyor. Dış tasarımını inceleyecek olursak uzunluğu 4.945 mm, genişliği 1.863 mm, yüksekliği ise 1.826 mm olacak. Ön taraftan bakacak olursak çok şık görünen EQT, abisi olan EQV'ye benzer bir tasarım dili kullanılmış. Yan tarafta ise her iki tarafta da geniş gayar kapılara yer verilmiş durumda. Arka tarafta ise diğer EQ modelleri gibi uzun led stoplara sahip. Mercedes'in söylemine göre iddialı bagaj hacmine sahip olan EQT'nin büyük bagaj kapağı ise yükleme işleminde kolaylık sağlayacak. İç mekandan devam edecek olursak gayet şık olan bu tasarımla birlikte tek göze çarpan ve çirkin duran şey bu kadar teknolojik bir arabada bu kadar geniş çerçeveye sahip bir multimedya ekranına sahip olması. Koltuklar beyaz napa deri ile kaplı. Koltuk merkezlerindeki örgülü uygulamalar geri dönüştürülmüş deriden üretiliyor. Yeni EQT'de MBOX bilgi eğlence sistemine sahip olacak. Mercedes-Benz bu sistemi yenilikçi iletişim ve ekran konseptini hafif ticari araç segmentine uyguluyor. Sistem, bağımsız merkezi dokunmatik ekran, direksiyon simidindeki dokunmatik kumanda düğmeleri ve isteğe bağlı olarak sunulan Hey Mercedes sesli asistan ile kontrol ediliyor. Yapay zekaya sahip olan gelişmiş öğrenme yeteneği gösteren MBOX, öngörüye dayalı davranışlar yardımıyla sürücünün bir sonraki adımda ne yapmak istediğini tahmin edebiliyor. Mesela her gün ya da haftanın bir günü düzenli olarak bir kişiyi arıyorsanız, sistem her gün ya da haftanın o günü aradığınız kişinin telefon numarasını ekranda gösteriyor. Mercedes Me Connect üzerinden ayrıca şarj noktaları, elektrikli sürüş menzili, şarj seviyesi, trafik koşullarını dikkate alarak optimize edilmiş rota planlaması gibi elektrikli araçlara özgü navigasyon hizmetleri ve işlevleri de sunan MBOX, Mercedes Me Connect üzerinden canlı trafik bilgisi ve havadan güncelleme gibi çözüm yolları da sunuyor.
Hava durumu veya
Hem 5 hem de 7 koltuk düzeniyle satılacak olan EQT, ekstra yükleme alanı isteyen müşterilere ise 7 kişilik versiyonda 3. sıra koltukları tamamen çıkarma imkanı verecek. EQT'nin bagajında longboard kaykay bölmesine de yer verilmiş. Şimdilik elektrikli minibüs modelinin boyutları haricinde herhangi bir teknik verisi açıklanmadı. Ancak Renault Kangoo E-Tech elektrik ile paylaşılan altyapıya bakılırsa EQT 45 kWh'lik bataryadan beslenecek. WLTP normlarına göre 265 km menzil sunabilen bu ünite 75 kW yani 102,5 beygir güç, 2 tork sunabilecek.
245 Nm.
2022 yılında çıkacak olan EQT'yi siz nasıl buldunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu yıl elektrikli bir versiyonla tanıtılacak olan Citan'ı siz de merakla bekliyorsanız kanala abone olup zil butonundan bildirimleri aktif hale getirirseniz videoyu yüklediğim anda haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.